Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yiğit yerde duran sandığı yere paralel bir kuvvet uygulayarak harekete geçirmeye çalışıyor ancak sandığı harekete geçiremiyor. Yiğit'in uyguladığı kuvvet değişmeden 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar Yiğit sandığa yatay F kuvveti uygulamış olsun. Şu tarafa doğru bir F kuvveti ve sandığı harekete geçiremiyor. Sandığa etki eden net kuvvet sıfırdır. Bu tarafa doğru giderken arkadaşlar yerde uygulanan sürtünme kuvveti hareket yönü, yani uygulanan kuvvete ters şu tarafa doğrudur. Tabii ki hareket edemiyorsa sağa giden sola giden eşit, sürtünme kuvvetinin büyüklüğü şu an Yiğit'in uyguladığı F kuvveti kadardır. Tabii ki de sandık hareket etmediği için buradaki sürtünme kuvveti statik sürtünme kuvvetidir. Peki hangileri doğrudur? 1. Yiğit'in kütlesi daha büyük olsaydı sandığı harekete geçirebilirdi. Arkadaşlar Yiğit'in kütlesinin bir önemi yoktur. Yiğit'in uyguladığı kuvvetin bir önemi vardır. Uygulanan kuvvet değişmiyorsa sürtünme kuvvetinin büyüklüğü de değişmez. Harekete geçiremez. Birinci ifademiz yanlış. 2. Sandığın kütlesi daha büyük olsaydı sandıkla yer arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü artardı. Arkadaşlar meşhur bir grafik var. Onu çizelim bu soruda. Uygulanan kuvvetin arkadaşlar sürtünme kuvvetine bağlı grafiğidir. Şimdi arkadaşlar eğer kuvvet yoksa tabii ki sürtünme kuvveti yoktur. Grafik sıfırdan başlayacak. Uygulanan kuvvet arttıkça sürtünme kuvveti, statik sürtünme kuvveti maksimum değere kadar düzgün olarak artar. Böyle bu şekilde düzgün olarak artıyor. Arkadaşlar statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri tam şu kadardır. Veya statik sürtünme kuvvetinin değeri de KMG bağıntısından bulunur. Peki arkadaşlar bundan sonra daha büyük kuvvet uygulanan cisim hareket eder. Harekete geçtikten sonra artık kinetik sürtünme kuvveti olur veya tek bir değeri alır. Şu an uygulanan kuvvetten dolayı sürtünme kuvveti uygulanan kuvvet kadardı, değişmiyordu. Peki sandığın kütlesi daha büyük olsaydı? Arkadaşlar sandığın kütlesi daha büyük olsa statik sürtünme kuvveti daha büyük olurdu. Ama statik sürtünme kuvveti yettiği değeri alır. Uygulanan kuvvet F kadarken statik sürtünme kuvvetinin değeri de F kadardır, değişmez. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü artardı diyor. Bu ifademiz yanlış. 3. Sandığın kütlesi daha küçük olsaydı Y sandığı harekete geçirebilirdi. Arkadaşlar sandığın kütlesi daha küçük olsaydı sürtünme kuvvetinin maksimum değeri de küçülürdü. Sürtünme kuvvetinin değeri küçüldükçe F kuvveti ondan büyük olup sandık bu yöne doğru hareket edebilirdi. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı yalnız 3 B'dir.